Selamlar herkese. Ben Özel Eğitim Öğretmeni Mikail Güneş. Bugün Sakarya'dayım. Bir otizm spektrum bozukluğu tanısı, mental anlamda yani zihinsel anlamda bir zeka geriliği ve epilepsiyle mücadeleleri var. Evet abi, sürecinizle ilgili otuz iki yıldır neler yaptınız, nasıl gitti? Bir de ailelere ne demek istersin?
Çok yoğun ve mücadele içerisinde geçti. Hiçbir zaman bir gün bile mücadelemizi bırakmadık. Eğer biz mücadeleyi bıraksaydık belki de bugün oğlum yürümez, bu halde değil de bir kötürüm durumunda olabilirdi. Önce anne babanın birbirine sırt, sırt sırta vermesi, güvenmesi, kabullenmesi, otizmi kabullenmesi. Eğer bu kabullenirse başarı elde edilir. Kabullenmezseniz başarı elde edemezsiniz. Biz yıllarca eğitimleri hiçbir zaman eksik etmedik. Her zaman eğitim, eğitim, eğitim. En azından iki buçuk yaş ile yedi yaş arasında hiçbir zaman eğitimi aksatmayın. Götürdüğünüz eğitim için götürdüğünüz hocanın her şeyden önce güvenmeniz lazım. on sene oğlum yürümedi. on sene yürümemesine rağmen her iki ayda, üç ayda bir İstanbul'a getirdik. Erzurum'dan İstanbul'a getirdik. Deniz Daryal diye bir doktorun yanına, orada eğitim gördü. Ondan sonra Metin Sabancı Hastanesi'ne devam ettik. Oğlum yürümemesine rağmen ben sırtımda alıp maçlara götürdüm. Sırtımda alıp maçlara götürdüm. Taraftarların içine girdim. Hiçbir zaman kendimizi otizmli oğlumuz var diye dışlamadık. Güldüler, dalga geçtiler, demedikleri kalmadı. Hepsine kulak tıkadık. Tek amacımız oğlumuzu bir yerlere getirebilmekti. Mücadelemiz buydu. Ve de bunu başardık. Daha da başaracağız. Velilerden ben şunu istiyorum. Lütfen otizmli çocuğunuz olsun veya olmasın. Çocuklarınızın yanında anne baba olarak kesinlikle kavga etmeyin.
Sen
Yüksek sesle konuşmayın. Çünkü yüksek sesle konuştuğunuz zaman e, özellikle otizm çocuklar içine kapanması daha fazla oluyor. Onun içine kapandıktan sonra çocuk rahat dursun diye çocuğun eline telefon veriyorsunuz. O da yetmiyor, çizgi film açıyorsunuz. Saatlerce çocuk o çizgi filmin karşısında oturuyor. Çocuk o çizgi filmle tamamen odaklanıyor. Ondan sonra bu çocuk tepki vermez. Çünkü çocuk o anda orada yok. Çocuk o çizgi filmle artık odaklanmış, ondan birleşmiş, sizi duymaz. E bu da ilerisinde bu çocuğun tepkilerinin olmamayışı, bu çocuk tamamen dünyadan kopması. Bunun için her şeyden önce anne baba.
otur bakalım.
Anne baba, anne baba. Bu çocukların en iyi doktoru anne babadır.
Diyeceğim, bizim otuz iki senemiz hiç boş geçmedi. Halen daha da geçmiyor. Durmuyoruz. Mücadelemize devam ediyoruz. Sizlerden de beklediğim bu mücadelenize devam edin. Ben bu işi yaparım diyene değil, otizm geçer diyene değil, otizm biter diyene değil, otizm bitmez. Gelişme olur, ilerleme olur ama otizm bitmez. Aklınızdan çıkarmayın, otizm biter diye kim derse desin, buna inanmayın. Ben otizm için ilaç yaptım, otizmi düzelteceğim. İnanmayın. Eşiniz, özellikle erkekler, yani babaları bırakıp giderler. Anneler tek başına mücadele verirler.
Ne oldu? Tamam, otur bakalım, gideceğiz şimdi.
Benim isteğim bu birlik ve beraberlik içerisinde mücadele etmeye benzer.
Gel Kadir.
Kesinlikle bırakmayın. Eğitim veren hocanıza güvenin. Ona güvenirseniz başarırsınız. Biz çünkü çok güvendik, çok mücadele ettik, edeceğiz de. Sizden de beklentim budur. Allah hepinize güç, kuvvet versin, sabır versin. Allah'ım hiçbir zaman sizleri zorda bırakmasın. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Buradan da bizi ziyarete gelen, oğlumu ziyarete gelen Mikail Hocama çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Ne mutlu bize ki buraya kadar geldi, oğlumu ziyaret etti. Çok mutluyuz. İnşallah sizlerle de karşılaşırız, sizlerle de görüşürüz. Allah'a emanet olun.